Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu videoda sizlere Spor Toto tablosundan bahsedeceğim. Bu tablonun özellikleri nedir? Burada nelere göre analiz yapabilirsiniz? Buna dair bütün bilgileri sizlerle paylaşacağım. Öncelikle burada hem oran analizi yapabileceksiniz, hem hafta hem de Spor Toto'da açılan sıraya göre analizler yapabileceksiniz. Takıma göre isterseniz analiz yapabilirsiniz. Ülkeye, lige göre analiz yapabilirsiniz. Yani yap yap diye say say bitmeyecek şekilde. Hatta ne bileyim statüye göre de yapabilirsiniz. Öncelikle buradaki oranlar Bet üç yüz altmış beşteki açılış oranlarına göre düzenlenmiştir. İçinde toplam elli beş haftanın bitmiş Spor Toto sonuçları vardır ve bu hafta elli altıncı haftadır. Gördüğünüz gibi burada hafta sıralaması yazar. Bu haftalar böyle geriye doğru gider. Burası da Spor Toto'da yani Nesine'de açılan diyeyim maçın sırasını gösterir. Yani birinci sıra. Bu ne işimize yarayacaktır? Burada şimdi birçok analiz yapabilirsiniz dedim. Bunlardan birine örnek verelim. Mesela örnek veriyorum. bire tıkladık. Spor Toto'da birinci sırada maç açıldığında bitme, son yüz maçtaki eşleşmeye göre bitme yüzdelerini alabilirsiniz. Burada diğer yüzdeleri de koyduk. İsteyen arkadaşlar bu Spor Toto'daki on beş maça göre farklı bahislere de yönelebilir. Hem de Spor Toto'larını da oynayabilir. Burada bakar bir maç çok üst çıkmıştır. Hem bir kupon yapayım üst diyebilir diye de bu şekilde yaptık. Mesela dediğim gibi böyle yapabilirsiniz. Ya da şunu yapabilirsiniz. İşte Finlandiya'da birinci sıradaki maçlarda ne olmuş gibi bakabilirsiniz. Örnek veriyorum bunları. İşte birinci sırada bir maç açıldığında favori ev sahibi ise bugüne kadar ne bitmiş diye yüzdeler alarak ilerleyebilirsiniz. Onun dışında ikinci, beşinci her sırayı bu şekilde de yapabilirsiniz. Onun dışında oran analizi yapabileceğiniz bölümler maç sonucu bir sıfır iki, ilk yarı bir sıfır iki, ikinci yarı bir sıfır iki, home away ve çifte şans bölümlerinden oluşmaktadır. Oranlarla analiz yapabilirsiniz. Ülkeye, lige göre de analizler yapabilirsiniz. Zaten basittir tablo. Bütün bölümleri aktif etmenizi tavsiye ederim. Kendinize bir eğer bölüm belirlerseniz o bölümler üzerinden de iki dakikada yapabilirsiniz. İsterseniz burada işte bu takıma maç açıldığında daha önce neler olmuş diye bakabilirsiniz. Bu takımın içerideki ve dışarıdaki maçlarını gösterir. Burada hepsi ev sahibi olarak denk gelmiş olabilir ama şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi Sirius'un içeride dışarıda açılan maçlarına göre de bakabilirsiniz. Ya da sadece bu bölümden örnek veriyorum. Yine Sirius'a tıklayalım. Sirius ev sahibi olduğunda bu tabloda ki maçlarında ne olmuş, hangi oranlarda açılmış gibi bakarak, zaten Spor Toto çok oynadığım bir oyun olmadığı için çok fazla yorum yapamıyorum. İşte bir koyun, sıfır koyun, iki koyun vesaire diye. Artık onu zaten bu oyunu oynayan arkadaşlar kendilerine göre kuponlarını şekillendirebilir. Burada isterseniz statü olarak da yapabilirsiniz. Bazen kupa maçları da açılıyor. İşte kupalarda maç açıldığında ne oldu diye bakabilirsiniz. İsterseniz sadece işte buradan belirlerseniz eşit daha fazla derseniz elli ve ellinci haftadan sonraki maçları sadece göstersin dersiniz. Ya da şöyle yaparsınız, örnek veriyorum işte beşinci hafta beşinci sıradaki maça bakmak istiyorum.
Birinci sıradaki maç zaten o bu maç. on birinci sıradan itibaren şöyle de oynamamış kapatayım. beşinci sıradaki son on Spor Toto bülteninde beşinci sıradaki maçta neler olmuş diye yüzdelere bakabilirsiniz. Dediğim gibi biraz kurcaladıkça zaten burada birçok şeye bakabilirsiniz. Sadece oranlara bağlı kalmayacaksınız. Onun dışında farklı istatistiklere de yönelebilirsiniz. Dediğim gibi haftaydı, takımdı, işte ülkeydi, ligdi, kıtaydı gibi birçok özelliği aynı tabloda bulup kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Tekrar hatırlatayım. Bu tablo perşembe günleri aktif olacak. Zaten hafta sonu olan maçlar. Burada on beş tane maçı da analiz etmeniz, yani hepsini tek tek birkaç farklı kombinasyon bile uyguluyor olsanız bence maksimum yarım saatte bitirirsiniz diye düşünüyorum. Bu, bu tablo ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Onun dışında dediğim gibi Spor Toto çok oynadığım bir oyun olmadığı için çok fazla yorum yapamayacağım. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Tablo birazdan aktif olacak. İzleyen herkese teşekkürler tekrar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.